Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Sinir stres kalmadı vallahi, sabahtan beri moraller bozuk. Çok ciddi şekilde sıkıntılar da görünüyor zaten. Bunları tekrar tekrar dile getirmek mantıklı değil belki de. Belki de sabahtan beri yeterince şey gördünüz, içiniz şişti. Bizim de şişti vallahi. Kanala baktım, dört tane depremle alakalı video yapmışım. Tsunami de dahil buna. O da depremin tetiklediği bir şeydi ama. Şimdi e, hazır daha başka yerde olmamışken olma ihtimali olan illeri söyleyip duruyorlar falan. Gerçek ya da değil ama fay hattının geçtiği iller en azından belli. O illerdeyseniz ya da çevre illerdeyseniz bir bakın bakalım. Deprem çantanız hazır mı? Deprem çantanız hazırsa hiç kullanmadığınız bilmem ne dolabının bilmem ne çekmecesinde olmasın. Yani hemen ulaşabileceğiniz yerde olsun. Biraz kenarınızda suyunuz olsun, feneriniz olsun, çakmağınız olsun, bir şeyleriniz olsun, battaniyeniz olsun, ne bileyim. Saklanacağınız yeri önceden, yani deprem anında top şeklinde gelip saklanacağınız yeri önceden belirleyin. Ha, deprem mi oluyor der demez beyniniz onu tetikler. Ama hiç düşünmediyseniz bile, hiç belirlemediyseniz beyniniz onu tetiklemez. O an panik halinde ne yaptığınızı bilemezsiniz. Bunları neden söylüyorum? Biz Japonya'da çok deprem geçirdik yani. Az çok biliyorsunuz. dokuz nokta birlik depremde ben Japonya'da değildim ama binanın yıkılmadığı bir deprem dokuz nokta birlik deprem. Sonradan tsunami ile yıkılan şeyler oldu. Neyse. Bu özellikle İstanbul, İzmit, Düzce, bu eski depremlerin olduğu yerler, yani şu an Marmara fay hattının olduğu yerlerdeki evdeki insanlar evine genel olarak bir baksın. Yani biraz tehlikeli görüyorsa evini, ya da benim bildiğim yakınlarım var. Çatlak evde oturuyor hala İstanbul'da. Domino taşı gibi o evler Allah muhafaza yıkılmaya başladığı zaman pasta gibi olacaklar maalesef. İşte herkese de laf anlatamıyorsun. Bağcılar'da zaten ya deprem olmasın, normal sokakta gitmek zaten belli bir zaman alıyor yani. Normalde gidemiyorsun ki zaten. Şeyde nasıl yani, Allah muhafaza, Allah Allah korusun ya. Hani öyle bir şey olsa var ya, çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Allah korusun. Yani yardım da gelemez maalesef. Öyle bir şey olduğu zaman İstanbul'un girip çıkılacak yeri yok. Biliyorsunuz zaten, İstanbul'u en iyi İstanbul'dakiler biliyor. Normalde trafiğini zaten aşıp da bir yere varamıyorsun ki zamanında. İnsanlara nasıl ulaşacaksın? Sadece helikopterle yukarıdan aşağı yardım ekipleri inerek ulaşacaksın ama o da nasıl olacak? Kepçe dozer olmadan millet eliyle mi kiriş kaldıracak? Arkadaşlar e, nasıl olsa oldu geçti diye demeyelim. Bizim buraya gelmez, bizi sallamaz demeyin. E, önleminizi alın. Deprem çantanızı yapın. E, özellikle evlerdeki dolapları bakın. Depremler şimdiki e, tecrübemize dayanarak konuşursak depremler ne zaman oldu? Genelde gece oldu. Hani bu gece olacak anlamına gelmiyor. Herhangi bir zamanda da olabilir. Ama gece olmasının dezavantajı şu. Uyku sersemisiniz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, ne olduğunuzu anlamıyorsunuz. Zaten rüyada mısınız, neredesiniz o bile belli değil. Değil mi? Evet.
Yatağınızın yanında duran gardıropları ya da onları uzaklaştırın ya da sabitlemeniz lazım. Bizim Japonya'da yaptığımız şey bu gergi şeylerinden alıp onları önden arkadan yandan hangi duvar nereye yakınsa sabitlemek. Onları duvara sabitlemeniz lazım. Bakın bu bayağı bir büyük kaba eşyaları sabitlerseniz Allah korusun çökme anında da hani tabii ki bina komple yıkıldığı zaman yapılacak çok fazla bir şey yok ama devrilmezse en azından duvar tutar, kiriş tutar, bir şey tutar yani, anlatabiliyor muyum? Yani de, komple devrilecek binaya zaten yapılacak çok bir şey yok da denetimlerin olması lazım. Bina yapılırken bir tane bina var. üç, üç yıllık bina. Bilmem ne garden yazıyor tepesinde yeşil, görmüşsünüzdür o bina. üç yıllık bina yıkılır mı? Etrafındaki etrafındaki eski binalar duruyor. Ama o yıkılmış. Nasıl bir denetimden geçtiyse. Bir de önceki videolarda bahsettiğimiz gibi arkadaşlar en önemli şey. Siz bir mahalleye taşındığınız zaman ya da bir yerden yer aldığınız zaman size neyin gösterilmesi lazım? Ee, toplanma yerlerinin gösterilmesi lazım. Toplanma yeri ne biliyor musunuz mahalledeki toplanma yerini? Ya da var mı öyle bir yer? Var mı yani öyle bir yer? Yoksa yani belediyenin başına artmak lazım arkadaşım, bize bir toplanma yeri gösterin. Bizim İzmit'teki annemlerin bulunduğu yerde var. Belediye şey ne göstermişler? Caminin önünü göstermişler. Toplanma yeri. Ulan cumada gidiyoruz da cumaya insanlar sığmıyor o bahçeye. Deprem anında çoluk çocuk kim nereye sığsın? Bugün canlı yayındayken deprem oluyor. İnsanlar köprünün üzerine geliyor. Şeyin üzerine. Nedir o? Evet, battı çıktı var ya. Onun üzerine geliyor. O da çatlamış, o da sallanıyor. Bu ikinci deprem oluyor gündüz ondayken. İnsanların kaçacak yeri yok ya. Vallahi kaçacak yeri yok. Yollar var. E yolda insan durursa bu boşaltım nasıl olacak? Nasıl insanları çıkartacaksın dışarıya? Japonya'da biz bir yere taşındığımız zaman ya da siz bir işe başlarsanız, bir şey olursa önce size bir e, ne yapılır? Guidance diyeceğim, öyle şey yapılır. Rehber gibi böyle size der ki bak evacuation area'mız bu. Yani acil toplanma yerimiz bu. Kaçış yolumuz şu. Her mahallenin ayrı ayrıdır. Onlar bölünür, yapılır. Artık yani her mahalle bilsin ya. Şimdi devlet yapmıyor diyeceğiz mesela, değil mi? Ama siz bastırdık mı mesela, değil mi? Mahallecek gidip ne bileyim belediyeye söylemek mi lazım artık? Arkadaşım biz bir kaçış yeri istiyoruz. Doldurdunuz her yeri bina, her yer bina. E nereye kaçacak insanlar? Yani biraz daha toplumun bilinçli olması lazım. İş sadece devlette bitmiyor arkadaşlar. Toplumun bilinçli olması lazım. Ama gel gör ki az önce izlediğim bir video. Adamlar BİM'in camlarını kırmışlar. İçeriden şey yağmalamaya çalışıyorlar. Yağma yapıyorlar. Olacak şey mi bu? Yani Hiçbir zaman olmayacak bir şey de yani şu an olacak şey mi? Hiçbir zaman olmaması lazım da. İşte kime neyi anlatacaksın? Kime neyi söyleyeceksin? Ben de bilmiyorum. Vallahi canım çok sıkıldı, daraldı bak. Niye bu saatte bunları söylüyorsun diyeceğim. Buraya kadar dayanabildim artık. Yani belki hiçbir şey değişmeyecek ama en azından siz bu videoyu izliyorsanız bir bakın. Kendinize bakın önce, başkasını eleştirmeden önce kendinize bakın. Bakalım deprem çantanız hazır mı? Kaçış planınız hazır mı? Ne bileyim deprem olur olmaz saklanacağınız yer hazır mı? Hani geceleyin olur onu bilemeyiz ama şey de olabilir. Mesela yatakların bazaları falan sağlamdır. Sağlam olabilir. Hemen yan tarafına da sığışabilirsiniz. Bir şey düşerse yatağın üzerine düşer mesela. Bazalar genelde yani uyduruk kıytırık bir şey değilse kırılmaz hemen. Hani o bir size boşluk sağlayabilir orada. Bir planınızı herkes yani kaderde ne olacağı belli değil tabii ki ama biz tedbiri alalım da takdir Allah'ın zaten, ona kimse bir şey demiyor. Ama hiç tedbiri almadan da böyle takdir böyleymiş deyip niye takdir Japonya'da öyle olmuyor dokuz nokta birlik depremde o zaman? Arkadaşlar herkes elinden gelen önlemi alsın. Takdir sonra Allah'ın. Sen önce bir tevekkülün anlamını öğren. Ondan sonra kader mader de. Şimdi oraya girme. <laughs> Değil mi? Neyse. E, hakkınızı helal edin. Böyle çok bilmiş bilmiş gibi konuştum. Benim sadece bunlar dokuz sene Japonya'da yaşayıp oradaki yaptığım gözlemlerden öne gelen şeyler arkadaşlar. Bu hafta video falan olmayacak. Haberiniz olsun. Normalde çarşamba günleri videomuz vardı. Video, video yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Allah dışarı çıktım. Kaçıncı kilometredeyim bilmiyorum. Karanlık oldu artık. Ruhum daraldı ya evde. Haberleri açık sabahtan beri. Allah yardımcısı olsun. Ee, sokakta kalan çok insan var. Yardım eden tabii ki çok. Türk milleti yardımı sevmez mi? Yardımı en çok seven milletlerden biriyiz ama e, organize olmadan giden yardımlarda maalesef yolları tıkıyor. E, asıl e, ekipleri yer bırakmıyormuş. Yani öyle açıklamalar da oldu. Büyük kuruluşlarla beraber hareket etmek lazım belki de. Öyle biraz sağduyulu davranmak lazım. Özellikle çalışılan binaların etrafında gürültü olmaması lazım. Boş beleş çok insan var. Kusura bakmayın böyle tabir kullanıyorum ama hakikaten öyle. İzleyince görüyorsunuz. Ben doldum da sabahtan beri izleye izleye. Yani böyle diyorsun o insanlar orada ne yapıyor? Kimi konuşuyor, kimi muhabbet ediyor. Belki aşağıdan yani atıyorum elli desibelde gelen çok ince bir ses var. Yardım edin diye. Onu dinlemeye çalışıyor ekipler. Herkes birbirine bağlıyor. Susun, susun lan, susun lan, bir durun lan. Ya böyle geçiyor arkadaşlar. Yani artık zaten bunu izliyorsan sen o, bu durumun da muhatabı değilsin büyük ihtimal. Oradaysan bunu izleyecek halin yok ya. Hani en azından ilerisi için aklımızda durur belki. Kusura bakmayın, çok ukalalık yaptım. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.